Victoria ve yanındaki kadın doğruca bir otele götürülmüş.
Orada bir otel var. Otele getirdi bize.
Pislik içindeki küçücük odada esir hayatı yaşayan üç yabancı uyruklu seks kölesi daha bulunuyormuş.
Onlar nasıl tuzağa düştüler. Bir de düşündüm, daha kaç tane böyle kızlar var Türkiye'de ve başka ülkede.
Fuhuş mafyasının elemanları sabaha karşı sızıp kalınca Victoria'nın beklediği fırsat doğmuş. Victoria yatağından sessizce kalkmış ve patronunun otomobil anahtarıyla cüzdanını alarak evden kaçmış. Jandarma fuhuş mafyasının elemanlarını gözaltına almıştı. Ve ertesi gün hakim karşısına çıkarılan sanıklar tutuklanarak cezaevine gönderilmişti.
Odada. Kızları tek bir odada alıp mı koyuyordunuz? Yiyecek içecek veriyor muydunuz? İşkence yaptınız mı?
Bir gün kaldı bende.
Birlikte mi kaldınız?
Zorla tutuldu.
Cesaretiyle fuhuş mafyasının çökertilmesini sağlayan Victoria, şimdi ülkesinde